Adise Baba.
Bir varmış bir yokmuş. Anneleriyle birlikte küçük bir evde yaşayan üç küçük domuzcuk varmış. Artık evlerinden ayrılıp kendi başlarına yaşamayı, kendi hayatlarını kurmayı öğrenmeleri gerekiyormuş. Anneleri üç küçük domuzcuğu yanına çağırmış.
Yavrularım, artık bu evden ayrılma zamanınız geldi. Gidip kendinize yeni bir hayat kurun. Ama şunu sakın unutmayın. Bu dünyada ne yaparsanız yapın, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Hayatta kalmanın ve geçinebilmenin en iyi yolu budur.
Ertesi sabah üç küçük domuzcuk biraz üzgün, biraz da heyecanlı anneleriyle vedalaşmışlar ve düşmüşler yola. Biraz yol aldıktan sonra üç küçük domuzcuk kendilerine ev yapabilecekleri bir araziye gelmişler. En küçük domuzcuk yeni evini samandan yapmaya karar vermiş. Çünkü böylesi hem daha zahmetsiz hem de daha kolaymış. Böylece bir an önce evini bitirebilecek ve oyun oynamaya da daha fazla zamanı kalacakmış. En küçük domuzcuk evini bir günde bitirmiş. Diğer domuzcuklara seslenmiş.
Bakın, ben evimi bitirdim bile.
En büyük domuzcuk eve şöyle bir bakmış.
İyi de bu ev hiç de sağlam görünmüyor. Ya kurt gelirse ondan nasıl korunacaksın?
En küçük domuzcuk abini hiç umursamamış.
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Peki benden söylemesi, sonra uyarmadı deme.
Ortanca domuzcuk da evini tahtadan yapmaya karar vermiş. Ormandan topladığı ağaç dallarıyla kendine küçük bir kulübe yapmış. Onun evini bitirmesi tam 3 gün sürmüş. Bu ev saman evden biraz daha sağlammış. En büyük domuzcuk onun da yanına gelmiş.
Kardeşim iyi güzel yapmışsın ama bu ev hiç de sağlam görünmüyor. Kurt gelirse bu ev seni koruyacak mı?
Ortanca domuz hemen cevabı yapıştırmış.
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Bu ev çok sağlam. Peki benden söylemesi, sonra uyarmadı deme.
İki küçük domuzcuk yeni yaptıkları evlerinde keyif yapmaya devam ederken en büyük domuzcuk sürekli çalışıyormuş. Çünkü o evini tuğladan ve taştan yapıyormuş. Diğer domuzlar onun bu çabasını çok anlamsız buluyorlarmış. Sürekli oyunlar oynayarak vakit geçiriyor ve hiç çalışmıyorlarmış.
Bir an önce evini bitirmek varken bu kadar zahmete ne gerek var canım? Abimiz de amma korkakmış ha.
En büyük domuzcuk da kardeşlerinin söylediklerine kulak asmadan tam bir hafta durmadan çalışmış. Ve sonunda tuğla ve taşlardan yaptığı evini bitirmiş.
Bir gün sonra aç bir kurt domuzların yaşadığı yere gelmiş. Önce birinci domuzun samandan evinin önünde durmuş. Küçük domuzcuk samandan evinde dinleniyormuş. Kurt kapıyı çalmış.
Aç kapıyı da içeri gireyim. Açmazsan üflerim, püflerim, evini başına yıkarım.
Hiçbir şey yapamazsın. Benim evim yeterince sağlam.
Kurt bunun üzerine üflemiş püflemiş, domuzcuğun samandan evini yıkmış. Küçük domuzcuk yıkılan evden kendini dışarı zor atmış. Doğruca ortanca kardeşinin ağaç dallarından yaptığı evine koşmuş. Kapıyı çalmış. Ortanca domuzcuk kapıyı açınca küçük domuzcuk kendini can havliyle içeri atmış.
Çabuk kapat kapıyı kardeşim. Kurt buraya gelebilir. Merak etme, bu evde bize hiçbir şey yapamaz.
Kurt kısa bir süre sonra ikinci domuzcuğun tahtadan yapılmış evine gelmiş. İçeriye seslenmiş.
Aç kapıyı, içeri gireyim. Açmazsan üflerim, püflerim, evini başına yıkarım.
Benim evimi asla yıkamazsın.
Kurt da bunun üzerine üflemiş püflemiş, domuzcuğun tahtadan evini yıkmış. İki domuzcuk da koşa koşa üçüncü domuzcuğun evine gitmişler. Kurttan canlarını zor kurtarmışlar.
Kardeşim, kurt buraya geliyor. Şimdi ne yapacağız?
En büyük domuzcuk kendinden emin bir şekilde cevap vermiş.
Merak etmeyin, kurt bu eve giremez.
Biraz sonra iyice acıkmış olan kurt, üçüncü domuzcuğun taştan ve tuğladan yapılmış evine gelmiş. Üç küçük domuzcuğa seslenmiş.
Açın kapıyı, içeri gireyim. Açmazsanız üflerim, püflerim, evinizi başınıza yıkarım.
Hiç boşuna uğraşma hain kurt. Bu eve giremezsin.
Kurt bunun üzerine çok sinirlenmiş, üflemiş, püflemiş ama boşuna. Domuzcuğun taştan evini yıkamamış. Tekrar tekrar denemiş ama evin duvarlarını biraz olsun sallayamamış bile. Sonunda yorgun düşen kurt eve girmek için başka bir yol denemeye karar vermiş. Evin çatısındaki bacayı görmüş ve çatıya tırmanmaya başlamış. Kurdun çatıya tırmandığını görüp bacadan girmeye çalışacağını anlayan domuzcuk hemen bacanın altındaki şömineyi yakmış. Odunların üstüne de koca bir kazan su koymuş. Kurt zar zor bacaya tırmanmış ve kendini bacadan içeri atıvermiş.
Ve doğruca kaynar kazanın içine düşmüş.
Aa, İmdat! Yanıyorum! Kurtarın beni! Aa!
Kurttan kurtulan domuzcuklar neşeyle birbirine sarılmışlar. Üç küçük domuzcuk ertesi gün olan biteni anlatmak için annelerinin evine gitmişler. Annesinin yanına giden en küçük domuzcuk,
Haklıymışsın anneciğim. Bu dünyada ne yapıyorsak en iyisini yapmalıymışız. Gerçekten emek vererek yapılan her iş başarıya ulaşır.
o günden sonra iki küçük domuzcuk hiç tembellik yapmamışlar. Abileri gibi çalışmışlar, mutlu ve güvenli bir hayat yaşamışlar.